iki, üç. Tamamdır. Arkadaşlar hepinize merhaba, günaydınlar. Saatim saat dokuz buçuk ve benim hemen hazırlanmam lazım. Arkadaşım hazırlanmış ve beni bekliyor. Yani normalde onda çıkarım falan demiştim ama o biraz erken hazırlanmış. O yüzden ben de hemen hazırlanıp kütüphaneye geçeceğim. Hemen o yüzden hazırlanıyorum. Hazırlanmaya başlayacağım. Üstümü falan giydim. Bu arada hani ben e, şunu bir alayım. Bir yandan da makyajımızı yapalım. Hani ben e, bir yandan size şey demiştim ya geçen vlogda mı, ilk vlogda mı ne? O vloglar bu arada çok eski. Ben hani çok eskiden çekmiştim. Zaten ben vlog atmaya devam ediyordum ama tutmadığı için atasım gelmiyordu. Sonra dedim ki bir yandan devam edeyim dedim. Hani atayım dedim. Bir attım, o video tuttu. Bence bu bir işaret devam etmem için. Neyse e, işte kan çok uykum geliyor falan filan yapmıştım ya ben. Ben gittim doktora kan değerlerime falan baktırmaya. Doktor bana ne dese beğenirsiniz. Çok kötü dedi değerlerin. Kan, kanım zaten yerlerdeymiş. Onun dışında demir e, depolarım boşmuş falan filan. Yani onun için ilaç kullanmaya başladım. Bilmiyorum. Hani benim demirim zaten e, geçen yıldan beri düşüktü. Yani bu yıl mı daha çok düştü yoksa geçen yıldan beri böyle miydi bilmiyorum. Ben de şu sorun var. E, ben e, hap yutamıyorum. Yani böyle bir derdim var benim. Yani buna çözüm falan biliyorsanız yorumlarda yazın. Ama hani asla geçeceğini de düşünmüyorum. Yani ne denesem boş yani. Çözemiyorum bu derdimi. O yüzden hatta e, demir ilacımı da, demir ve kan ilacımı da şurup şeklinde kullanıyorum. Yani, yani çünkü hap beni çok korkutan bir şey. Ya bilmiyorum, bu bende küçüklüğümden beri var galiba. Tam hatırlamıyorum. Evet, bu bende çok eskiden beri var. Asla hap yutamıyorum. Yani şöyle e, bir ilacı bile, normal boyutta olan bir ilacı bile dörde falan bölüyorum. Öyle yutuyorum. Yani böyle bir sıkıntımız var. Ama bakalım inşallah e, geçer ama hiç zannetmiyorum geçeceğini. Bir yandan da hızlı hızlı hazırlanmaya çalışıyorum. Telefonun şarjı da hani az. Yani umarım hani kütüphanede şarj vardır. Bu arada vloglarda ilk defa yatağım toplu fark ettiyseniz. Bir bugün canım öyle istedi, toplayayım dedim. Şöyle hemen makyajımıza devam edeyim ben. Daha sonrasında ee, çekmeye devam edelim. Şimdi buraları birazcık hızlandım.
Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Kahkülüm birazcık yamuk şekillendirmiş ama geç kalacağım. O yüzden umurumda değil açıkçası şu an. Ee, şimdi şey yapacağız. Ee, çantamı hazırlayacağım. Bugün birazcık yoğun bir programım olacak. Çünkü yine ben e, dünden kalan bazı şeylerimi yapmadım. Neyse ki bugün hafta sonu hallederiz diye düşünüyorum. Ee, bir de bu hafta okulumda iki tane gezi olacağı için hani daha çok efor sarf etmem lazım. Bazı şeyleri yaparken daha hızlı bitirebilsem hani daha iyidir kafasına girmem lazım. Hani eğer zamanım olursa mesela pazartesi günü falan e, hemen salı günü şeylerini de yapmaya başlayacağım. O yüzden bu hafta bayağı yoğun geçecek. E, bu hafta ayrıca bir sürprizim daha var. Söylüyordum yanlışlıkla. Bir tane üniversiteye gezmeye gideceğiz. E, bizim ödevimiz var ve hani üç kişi gideceğiz oraya. Gideceğiz. Ve o üniversiteyi de vloglayacağım. Şimdi hemen e, çantamı hazırlayayım ve daha sonrasında çıkalım. Arkadaşlar öncelikle e, dil bilgisini bu arada bitirmek üzereyim. Hatta bitirdim. Anlatım. Mikro'nun e, A Y T kitabını alıyorum. A Y T'sini. Yine Mikro'nun T Y T matematiğini alacağım. Ay bu pardon bu toprak. E, Mikro'nun şu T Y T matematiğini alacağım. Omzum çıkacak bu arada taşırken. E, paragraf kitabını tekrar yanımda e, taşımamak için. Çünkü, çünkü e, sıfır risk biliyorsunuz. Sıfır risk e, bayağı kalın bir kitap. O yüzden e, böyle koparttım çözeceğim sayı, e, soru sayısı kadar. Onu da çantama atıyorum. Kalemliğimi atıyorum. Bakayım daha ne atacağım. Biricik iPad'imizi aldık. Çantamı atıyorum. Çantam bu kadar. Galiba daha başka bir şey unutmadım. Hemen ben bir e, programa bakayım. Dediğim gibi e, yazım kurallarını falan zaten ben bitirdim testini çözmeye. O yüzden e, test kitabı almayacağım herhangi bir şey. Sadece videosunu izlerim. E, onun dışında bir şey kalmadı. Kulaklığımı aldım, onu aldım, onu aldım. Tamam, şimdi üstümü giyip çıkayım. Şimdi bir de su ekledim. Yani omzum çıkacak bugün. Gerçekten şaka yapmıyorum. Şu üstüme siyah kısa kabanımı giyeyim. Tripodumu acaba alsam mı çekim yapmak için? Bilemedim. Bence elimde çekerim ya. Hiç tripoda gerek yok. Bu şekilde oldum. Şunu şöyle düzelteyim. Bu şekilde. Ya çıktım. Şimdi yürüyorum. Hemen gitmem lazım. Çünkü ay nefes nefese kaldım. Arkadaşım erken orada olacak. Onu da çok fazla bekletmek istemiyorum. Yani normalde her buluşmaya ben önce giderdim. Ama bu seferkinde de e, onun birazcık şeyliğinden dolayı oldu yani. O biraz erken çıktı. Ama hemen şimdi gidiyoruz. Şaka olsun. Met. Çocuk bana baktı. Neyse. Metronun merdivenleri bozmuş. Gerçekten başım döndü artık. Bilemiyorum. Gerçekten yoruluyorum şu an. Ay, bir garip oldum.
Bu arada bugün eğer ki e, şu an seksen üç aboneyim. Eğer ki yüz abone olursam pasta alacağım. Ama inşallah bir vlogda olurum yani. Cidden almak istiyorum. Arkadaşlar biz Nisa ile buluştuk.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kütüphaneye gideceğiz. Üye falan olmamız lazım galiba. E, o şekilde şimdi hemen onları halledelim ve girelim kütüphaneye. Çünkü orada çok çekemem ben konuşmalı.
Aynen.
Şimdi burada konuşayım. En fazla molalarda falan çekebilirim.
Deneme falan alacağız.
Evet öyle bakalım. Şimdi gidiyoruz. Şu an gidiyoruz. Ben paragrafla güne başlayacağım. Bu arada ben güne paragrafla başlayacağım. Ee, Bunu çözeceğim ilk otuz sorusunu. Sonra devam edeceğim. Arkadaşlar biz şunun sesini aldım. Arkadaşlar biz e, paragraf çözdük.
Çok yanlışımız çıktı.
E, evet bir tık fazla çıktı. Ama ben hızlı çözdüğüm için bence öyle oldu. Çok odaklanamadım bir de. Neyse ufak bir atıştırma molası vereceğiz. E, kek yiyeceğiz. Çünkü ben daha kahvaltı yapmam. Bu arkadaş yapmış ama neyse.
Odaklanamıyorum.
<laughs> Neyse şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonra ben hemen matematiğe geçeceğim. Bir de dünün e, kalan şeyleri var. Onları da yapacağım. Yani bugün bayağı işim var. Kaçta çıkacağız?
Kanka altı gibi çıkarız.
Kanka yedide kapanıyor. Bence yedide çıkalım.
Oho.
Kanka ha yedi ha altı.
on iki saat ne yapacağız kütüphanede?
Kanka altı kırk beşte çıkarız.
Tamam.
Sonra ne yapacağız? Pasta alacağız.
Pasta, eğer yüz, eğer yüz abone olursa bugün pasta keseceğiz.
Tamam. Bu arada yüz abone. Evet bakalım inşallah olurum. Şu an e, seksen sekiz olmuş. on iki aboneyi bekliyoruz sadece. <laughs> O şekilde hadi bakalım.
Fake hesap açıp takip edeyim mi?
Ha, yok yok.
<laughs>
Neyse ışık kapandı. Yiyelim biz sonra matematiğe geçelim.
Arkadaşlar ufak bir yer değişikliği yapacağız çünkü çok ses oldu. Alta başka insanlar geldi. Şu an bakıyoruz. Buraya gelelim. Başka. Evet arkadaşlar. Kanka oraya koyma. Arkadaşlar biz şimdi kütüphaneden çıkacağız çünkü ben daha kahvaltı bile yapmadım.
Açlıktan bayılacağız artık, beynimiz durdu yani, çok acı.
Evet ben çok açım. Şimdi Nisa'lara geçeceğiz. Orada e, yemek yiyeceğiz. Bir saat falan oyalanacağız işte. Ondan sonra da tekrar ders çalışmaya başlayacağız. Saat yedide maç varmış. Onu e, izlemeden önce hemen e, dersimizi biraz daha çalışacağız. İnşallah öyle. Şimdi gidiyoruz. Evet şimdi biz e, ay tipim çok kötü olmuş. Allah kahretsin. Yağmur yağıyor burada, gözümden bellidir zaten. Hani <laughs> Hava bayağı soğumuş. Bu ayrı bir şey. Şimdi markete gidiyoruz. Bir şeyler alacağız evde. Bir şeyler yapacağız, yiyeceğiz falan bakalım.
Görüşürüz.
Abi geldik tamam mı? Bir dakika şunu bir sileyim.
Kanka bak orada bir anahtar sesi duydum.
Geldik ama eve giremiyoruz. Şu an evin böyle bir bahçe gibi bir yeri var. Şu an oradan <laughs> açmaya çalışıyorum. Kapşonu aç. Açmaya çalışıyorum.
Bak senin kolun daha uzun. Gel sen elini sok.
Ya kanka bir şey diyeceğim. Ya anahtar da... Almaya çalışıyorum. Kanka benim kolum da o kadar uzun değil ki.
En dipten sok. Sen alırsın.
Aldım.
Adam <laughs> düşürmen yok mu?
Bu mu?
Evet evet sok.
Bugün bize bir sorun var. Hala açamıyoruz. Anahtarı aldım ama hala açamıyoruz.
Heh.
Hı, açtık herhalde.
Açacağız dur. Heh. Öyle olsun.
Açtık abi. Şunu alayım. Tamam.
Yarabbim.
Böyle bir şey yaşadık.
Bu da kesebiliriz bu arada, daha güzel.
Evet. Evet şimdi evet öyle yapalım.
Bunu kura şey yapalım mı?
Şimdi e, eve geldik. Yiyecek bir şeyler hazırlıyoruz. O sırada da ne yapacağız? Bugün ne oldu? yüz abone bu videoyu attığımda yüzde doksan ben olmuş olurum. Onun için şimdiden böyle ufacık bir kek aldık. Mum koyacağız.
Bin abonede büyük pasta.
Evet, bin abonede, bin abonede büyük bir pasta. Lan bu ne?
Tarhana.
Heh.
<laughs> Al bakalım. İçeride keselim.
Kanka ben yakamam.
Gel ben yapacağım içeride.
Evet.
Şunu bir karıştırayım.
Şimdi gidelim. Şöyle. Şuraya koyuyorum. Ne?
Sakın unutma.
Tamam gel.
Orada niye yakıyor? Masaya koysana.
Kanka burada yakalım çünkü ışık buradan vuruyor.
Buraları kırparsın. Sen tut ben yakayım sen üfle.
Hayır birlikte üfleyeceğiz kanka.
Tamam.
Kanka ne diyoruz?
Hazır mısın?
Nice bin abonelere, bin abone olduğumuzda daha büyük bir pasta alırız.
<laughs> Abonelere. Bir, iki, üç.
Hadi iki, üç. Tamamdır.
Bravo. <laughs>
Evet, bunu da ilk olarak sen de yapmış olduk yine her zamanki gibi.
Tabii ki.
Evet. Bakalım. Şimdi hiç ders çalışasım da gelmedi ama kanka
Benim de kanka. Biz, biz bir film falan izleyelim, muhabbet edelim biraz.
kanka çalışırız ama ya.
Birikti bayağı bir şeyler. Çalışırız.
Tamam mı? Hadi. Hayır. Arkadaşlar biz şu an oturduk.
Adı neydi?
Ee, Ömer Taha. Ee, oturduk. Ee, bir şeyler ya Taha.
Talha mı Taha mı?
Şimdi yemek yiyeceğiz. Bir de bir şeyler izleyeceğiz. Evet biz tekrardan markete geldik yani. Tipim de çok kötü olmuş.
Ay. <laughs> Çikolata alacağız.
Evet çok çirkin olduk. Evet yani ve hiç ders çalışmadık. Şimdi ben çalışacağım ama bu çalışmayacak Nisa.
Ay ben günlük kotamı doldurdum, yeter artık yani.
Ya tamam ben çalışacağım. Diyoruz bakalım.
Ayşe bak. Dur, nerede tatlılar? Kadife burada.
Arkadaşlar şu an çıktık. Ee, yüz abone olmama bir kişi kaldı.
Son bir kişi.
Şu an o kişiyi bekliyorum yani cidden. Bakalım. Tabii göremeyeceğiz büyük bir ihtimal. Çünkü YouTube herkese aboneliğini açmıyor kanka.
Nasıl yani?
Ya herkese her abone olanı göremiyorsun.
Çok güzel.
Evet. Ha ben...
Bu arada bir çikolata falan aldık. Şimdi gidiyoruz. Hiçbir yerde gözükmüyor maşallah. Dur şuraya geçeyim ölçek. Hedicik. Ne diyordum ben? Heh, en son bir kişi kaldı yüz abone olmam. Bakalım kim olacak. İnşallah gözükür ve görürüm yani ben. Kim olduğunu. Çok yorulduk. Eve gideceğiz bakalım. Ve ben daha eve gideceğim, kendi evime.
Gitme işte, bizde kal.
Aynen kanka. Öyle bakalım. Evet, Nisoş'un kardeşi.
Bak oldu kapat.
Gel bakalım. Merhaba de.
<laughs> Çok tatlı yiyeceğim. Uy.
Dur bir şey söyledim. Kapat videoyu.
Şişava.
Efendim. <laughs> Takip et.
Sapık.
Evet, şimdi oturdum. Ee, Nisa'lardayım. O burada kendisi e, TikTok izlerken ben ders çalışacağım. Son yirmi sorum kaldı. Onu da halletmem lazım. Hemen halledeyim. Sonrasında birazcık otururum. Sonra eve giderim. Çünkü geç olmadan gitmem lazım. Evde işlerim var. Başlayayım. Arkadaşlar ben e, çalışmamı bitirdim. O testi de çözdüm. E, şimdi cuma günü e, demiştim ya sabah e, vlogun en başında bir yere gideceğim diye bu hafta. E, şimdi bir kombin yapmaya çalışıyoruz şu an. E, Nisa'da bir şeyler buldum. Onları falan deneyeceğim bakalım. E, şu an ayarlayacağız onları. Öyle.
Tatlı ol.
<laughs>
Düş düş.
Ya tamam. Arkadaşlar ben eve geldim. Tipim bayağı kaymış ama e, şu an çok mutluyum. Çünkü yüz on beş abone olmuşuz ve bu kadar hızlı bir anda hani e, bu kadar artacağını hiç düşünmemiştim. Onun mutluluğuyla e, hemen bu çektiğim videoyu da bugün editleyip atmaya çalışacağım ve daha böyle güzel editlemeye çalışacağım. Çünkü daha fazla kişi izliyor artık. E, ve e, bugün daha fazla ders çalışmayacağım. Zaten bugün birazcık böyle boş geçti. Çok çalışamadım ama olsun. Bazı günlerde böyle olabilir sonuçta. E, bu hafta e, iki, iki tane geziye gideceğim. E, birini size vloglayacağım ve çok güzel bir vlog olacağını düşünüyorum. E, yani bakalım siz tahmin edecek misiniz? Eğer e, böyle hani tahmin edeceksiniz. Yani bir gezi olacak ve hani güzel bir yere gideceğiz. E, yani gezi gibi değil de şöyle biz üç arkadaşımızla röportaj yapmaya gideceğiz oraya ama e, tahmin edin bakalım neresi. Zaten anlamışsınızdır az çok nereye gideceğimize. Bir üniversiteye gideceğiz. Onu da söyleyeyim ben yine de. Bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, diğer vlogda görüşmek üzere.